Bu hafta önemli gelişmelerden biri Suriye'de yaşanan çatışmalardı. HTŞ güçleri bu kez Tartus ve Lazkiye'den sonra, oradaki Alevilere yönelik ihlallerden sonra bu kez de baktık ki Dürzilere yönelik bazı ihlaller gerçekleştirildi. Burada şunun altında çizmek lazım. Yani inancı ne olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun durduk yere insanları yerinden yurdundan edecek veya durduk yere onlara saldırmayı meşru kılacak bir düşünce yapısından uzak olmamız lazım. Böyle bir düşünce yapısı elbette insani de değil, İslami de değil. Bunun altını çizmek lazım. Hafta içi HTŞ'ye yakın bazı gruplar Dürzilerin yaşadığı noktalara gidip burada bazı Dürzilere saldırılar düzenlediler. Onların yaşadıkları yerlere saldırılar düzenlediler. Bazı insanlar hayatlarını kaybetti. Yaralananlar oldu vesaire. Yani Lazkiye ve Tartus'taki manzaraların o kadar dozu o kadar yüksek değil. Ama bir benzerini sanki gördük. Sonrasında tabii Dürziler kendi kendilerini yönetme iddiasındaki bir grup. Tabii İsrail'in etkisi altındalar aynı zamanda şu anda. Sonrasında Dürziler de HTŞ'ye yönelik bir karşı saldırı girişimde bulundular. Tabii İsrail de buna dahil oldu ve İsrail de karşılık verdi HTŞ güçlerine karşı. Şimdi en son olarak biz Şam'a yönelik, hatta HTŞ'ye yakın işte onların yönetim merkezlerine yönelik bir saldırı olduğunu, İsrail tarafından hava saldırısı olduğunu da gördük. Durum oldukça karışık orada. Peki şu soruyu burada soralım. İsrail Suriye'nin önemli bir bölümünü işgal ederken, ki etmeye devam ederken, işte Şam'ın kendi içine, merkezine yönelik artık hava saldırısı düzenlerken, yani Suriye'yi yönetme iddiasındaki yönetim, HTŞ yönetimi herhangi bir şekilde buna karşı çıkabildi mi? Bu karşı çıkışı söylem düzeyinde söylemiyorum ki söylem düzeyinde de çoğu zaman zaten bir şey denmedi. Şimdi işte bir şeyler yapılıyormuş gibi şu anlarda bazı haberler var. İsrail'e karşı ne yapıldı? Hangi ciddi çıkış gerçekleştirildi sorusu orada duruyor. Ve İsrail bu bölgeleri işgal etmeden önce ne yapıldı sorusu orada duruyor. Şimdi Suriye meselesini işte 6 aydır yaklaşık olarak farklı noktadan değerlendirenlere sormak lazım. Şu manzara, içinde bulunduğumuz manzara. Yani İsrail'in Suriye'yi önemli ölçüde işgal etmesi, daha sonra bu HTŞ'ye yakın grupların Lazkiye ve Tartus'ta yapıp ettikleri, şimdi Dürzilere yönelik bu saldırının İsrail'in Suriye'ye saldırısına fırsat oluşturması, zemin oluşturması, tüm bu ortam iyi bir ortam mı? Güzel Bir Suriye'yi görebiliyor muyuz burada diye sormak lazım. Yoksa daha da dağılmış, daha da ne işte Kürtlerle anlaşabilen, ne Dürzilerle anlaşabilen, ne Lazkiye, Tartus civarında sahil kesimindeki Alevilerle kesinlikle zaten anlaşamayan bir Suriye yönetimi var şu anda. Bu Suriye'yi daha fazla bölünmeye götüren bir şeyin kapısını açmış durumda ve bunu görmek lazım. Meseleye buradan maalesef çok fazla bakılmıyor. Sürekli tevil edilmeye çalışılıyor. Yani belli bir kesimin özellikle bu meseleyi sahiplenme, Suriye'deki rejim değişikliğini sahiplenme durumu var. Bunun üzerinden farklı teviller yaparak her şeyi iyiye yontmaya gayret ediyorlar. Keşke her şey iyi olsa da bu şekilde konuşabilsek biz de. Fakat öyle değil. Şimdi tüm bunlara, bu arada bunları söyleyince şey ilan ediliyor insanlar. Esadçı, şucu, bucu falan. Hayır, bu değil. Şunu net olarak söylemek isterim. Bu Suriye'deki meseleyle ilgili, son karışıklıklarla ilgili özellikle ve rejim değişikliğinden sonraki yönetimle ilgili aslına bakarsanız. Bu rejim çıksın, ben ABD ve İsrail'in emperyalist politikalarına Suriye'de yönettiğim topraklarda kesinlikle karşıyım. Onların bu bölgedeki hedeflerini gerçekleştirmede onların karşısında duruyorum. Gücüm ne kadar yeterse. Bu duruşumda komşum Türkiye'yi, komşularım işte sınır ötesi komşum diye İran'ı, Lübnan'ı, farklı diğer anti-emperyalist cephede olan kim varsa bu ülkeleri de yanımda görmek isterim samimi bir şekilde. Burada böyle bir duruş ben sergiliyorum bundan sonra desin ve bunu da sahada ortaya koysun. Bu eleştirilerimin tamamından anında vazgeçerim. Önceye dair, yapılan yanlışlara dair eleştiriler baki kalmakla beraber bunun gerçekleştiğini gördüğüm anda bu yönetimi desteklemeye başlarım. Ama bu doğrular yapılmıyor ki. Bu doğruların tam tersi noktada şu ana kadar işler yapıldı ve Suriye'nin başına daha da büyük bir bela sarılıyor gibi görünüyor. Şu anda olanlar bize maalesef bunu gösteriyor. Bu haftanın önemli gelişmelerinden biri de İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın Azerbaycan'a yaptığı ziyaretti. Bu ziyaret elbette önemli çünkü kadim iki komşu arasında yapılan bir ziyaretten bahsediyoruz. Burada sadece şunu belirtmek istiyorum. İki farklı yanlış bakış açısı var bu meseleye dair. Birileri diyorlar ki Azerbaycan'ın İsrail'e yakınlığı ve İsrail'in soykırımına olan maalesef desteği, Türkiye'de tabii buna aracılık ediyor. Bu petrol gönderilme meselesinden dolayı deniliyor ki Azerbaycan'la yanlış yapılıyor, bu görüşmeler bu şekilde yapılmamalı vesaire deniliyor. Şimdi bu eleştiri yapılırken bir şey gözden kaçırılıyor. Bu ülkeler sınır komşusu ve hem inanç bakımından hem kültür bakımından iç içe geçmiş ülkelerden bahsediyoruz ve sadece İsrail'le falan bağlantılı olmayacak bir şekilde sadece iki ülkenin ilişkileri bağlamında değerlendirilmesi gereken ve sürdürülmesi mecburi olan noktalar var. Bunların görüşülmesi gerekiyor. O yüzden görüşülmesin tamamen, hiçbir şekilde silinsin defterden demek gerçekçi bir şey değil, uygulanabilir bir şey de değil. Bunu buraya koymak lazım. Bu doğru değil. Fakat şu da doğru değil. Azerbaycan'la aramız bizim iyi şu anda. Yani İran bakımından söylüyorum veya işte İran'daki o duruşu, direniş eksenine destek veren duruşu destekleyenlerin ağzıyla konuşalım. Efendim, Azerbaycan'la aramız iyi. Görüşmeler oldu. Mesut Pezeşkiyan da gitti. Yeni anlaşmalara imza atıldı. O halde biz Azerbaycan'ı şu andan itibaren eleştirmeyelim. Azerbaycan'ın İsrail'le olan bağını da artık konuşmayalım. Azerbaycan'ın İsrail'e petrol akıtmasını da konuşmayalım demek de kesinlikle yanlıştır. Hatta az önce söylemiş olduğumdan daha büyük bir yanlıştır bu. Evet, ikili ilişkiler, iki ülke arasında mecburi artık yürütülmesi gereken ilişkiler yürütülebilir, geliştirilebilir. Lakin bunun yanında Azerbaycan'ın dış politikadaki yanlışları da söylenmeye devam edilmesi gerekir. İlkeliysen eğer bunu yaparsın. İlkesizsen, yani benim herhangi bir ilkem yok, orada bunu söylerim, burada da bunu söylerim diyenler içinse herhangi bir onların sabiteleri olmadığı için her şeyi her yerde söyleyebilirler. Onlara da diyecek bir şey yok. Bu hafta önemli gelişmelerden biri de 1 Mayıs'tı. 1 Mayıs işçi ve emekçinin bayramı olarak ifade edilir ama yani 1 Mayıs artık son yıllarda adeta işçi ve emekçinin dayak yeme günü olarak da belki ifade edilebilir. Çünkü her 1 Mayıs'ta aynı şeylerle karşılaşıyoruz. Yine polisle karşı karşıya gelen göstericiler, işçiler vesaire, yine arbede, yine gözaltılar, 400'den fazla gözaltı oldu bu 1 Mayıs'ta da. Peki neden her sene aynı şeyi görüyoruz biz?
İki mesele var. Aslında bir mesele ama ikiye ayrılıyor. O da göstericilerin, yani Taksim'de kutlamak isteyenlerin 1 Mayıs'ı bu ısrarı, yani biz 1 Mayıs'ı Taksim'de kutlayacağız ısrarı. Bu ısrarın haklı haksız olduğu noktası ayrı bir tartışma konusu. Şu anda ona girmek istemiyorum ama ikincisi de şu, bir taraf ısrar ederken Taksim'de kutlayacağız diye, diğer tarafta Taksim'de kutlatmamak için ısrar ediyor. Taksim'de kutlayamazsınız. Onun dışında nerede isterseniz izin veririz ama Taksim hariç diye bir tavır sergileniyor. Ne olur mesela Taksim'de bir 1 Mayıs gerçekleştirilse ne olur mesela, çok büyük bir olay mı çıkar? Elverişsiz olduğu söyleniyor Taksim'in böyle bir şey için, toplanma için, kutlama için. Ama yapılan araştırmalar gayet de yeterli olduğunu, özellikle Taksim Meydanı'nın yeterli olduğunu gösteriyor. İkinci bir nokta bu 1 Mayıs'la ilgili Türkiye'nin işçi haklarında nerede olduğuyla alakalı en kötü 10 ülke içinde Türkiye işçi hakları noktasında ve onları da not aldım. Özellikle önümüzde olan ülkelerden birkaçını saymak istiyorum. Bangladeş, Guatemala, Myanmar ve Filipinler gibi ülkeler var önümüzde. Bu ülkeler efendim işçi haklarında bizim önümüzde. Önümüzde ne demek? Bizden daha kötü. Biz bunların hemen arkasında geliyoruz. Yani bizden daha kötü olan ülkeler ancak bu ülkeler. Filipinler ve Bangladeş gibi ülkelerden bahsediyoruz. Tabii ki bununla bağlantılı olarak ekonomiye dair de birkaç cümle edip bitirmiş olayım. Açlık sınırı rakamları açıklandı Türk İş tarafından ve Nisan'da açlık sınırı 24.035 liraya yükselmiş oldu. Ara zammın şu anda A'sı bile konuşulmuyor. Doğrusunu isterseniz henüz konuşulmuyor ama bu gerekli. Çünkü yılbaşında her şey için çok pembe bir tablo çizilmişti. Yıl boyunca ara zamma gerek kalmayacak bir ekonomik gidişat olacağı söylenmişti. Fakat bu gerçekleşmedi. O yüzden bir ara zamma ihtiyaç olduğunu söylemek, dillendirmek artık lazım. Tabii tüm bu yaşadığımız ekonomik buhranın bu kadar büyük olmasının sebeplerinden birinin de 19 Mart'tan sonra yaşananlar olduğunu ve İBB'ye yönelik yolsuzluk operasyonu yürütülürken harcanan işte rezervler olduğunu da altını çizmek lazım.